Selamünaleyküm. İnşallah bugün bir haftadır uğraşıyoruz. İnşallah bugün Dacia Duster'ın bagaj halısını yaptıracağız. Aslında malzemem olsa, yani kesebilecek bir ekipmanım olsa ben kendim de yaparım ama uğraşmak istemedim. O yüzden Koç kardeşler VIP Design Berat Usta'nın yanına gidiyoruz. Orada yaptıracağız. Şimdi Nur Ticaret'e gideceğiz. Bagaj halısı için yumoş halı kestireceğiz. Oradan 1,5 metrelik. Ondan sonra da yukarıda döşemeci var. Oradan da MDF alacağım. Sonra Ömer'in yanına geçiyorum. 1,5 metre yumoş halı. Şöyle bir malzemeden yapacağız. Bir de şöyle bir tabaka var. Şu akıllı paspas diye internette gördüğüm malzemelerden. Bundan da alıp aslında kendi isteğimize göre paspas kesebiliriz. Arabada paspas yok çünkü. Belki bir tane de böyle bir şey yapabilirim. Planımız şu şekilde. Aynı orijinaldeki gibi 3 parçalı bunu katlanacak şekilde yapacağız da kaldıramadım şimdi. Alttan elim girmiyor. Şöyle 3 parçalı katlanacak şekilde yapacağız.
Yaprakları zaten eğim vermem lazım.
Tam bir gün yardıma gelecek zamanmış değil mi?
Evet.
Vallahi sabah.
Ama orijinal oldu.
Şimdi bak şu hattan gördün mü abi?
Evet, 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 çok güzel.
Bu kanala oturtturduk. Kanala oturmaması için iki tane çıkıntı var. Bak şurada görebileceğim.
Evet.
Şuradaki çıkıntıyı açacağım. Bu tam kanala oturacak. Harika olacak bunlar şurada. Bak şurası iyi.
Tamam usta.
Şurayı şöyle yani keseceğiz. Gördün mü? Burada da aynı şekil. Evet. Arkası boş mu? Boş. Buraları aldığımız zaman bu olur mu? Olur. Tamam.
Renklensin gecelerimiz.
Külden gidelim fırtına ben yüzündayım.
Ne yapacağım dayı?
Lan kardeş bana 50'ye bir boy siyah deri lazım ya. Ya 50'ye boy olur, burada boy olur. Hadi git lan gidelim. Artık aşağı dükkana gittik ya. Abi sen de ayağını sikeyim. Bir bulanın adı kaldı.
Bu yükseltileri yapmamızın amacı bizim yedek lastiğin üzerine bu denk geldiğinde kenarlara basmıyor ve bütün yük bunda olacağı için MDF kırılmasın diye lastiğin üzerine atlayacak şekilde bir yükselti yapmamız lazımdı. Bunu arabanın şeyine yapıştıralım mı diye düşündük ama sonradan dedik, daha doğrusu ben öyle istedim. Bunun üstüne monte edelim diye düşündük.
Çünkü orijinalinde köpük var.
Köpük var, evet. O arabaya sabit.
İstetmenin etrafında köpükler var, yükseltme.
Evet. Evet.
Şu an bu araba kiralama arabası olduğu için onların hepsini kaybetmişler.
Evet.
Biz de köpüklerin yerine mecbur dolgu yapmak zorundayız.
Berat kasaya bunu yapıştıralım hızlı yapıştırıcı dedi ama o daha mantıklı olabilirdi aslında. Çünkü burada acaba ileri geri bunu çekerken ederken kırarlar mı diye düşündüm. Bunu kırarken şu anda zarar verir mi diye düşündük ama şu tam oturacağı için bunu hareket ettiremez kaldırmadan. Bakacağız. Bir de böyle deneyeceğiz.
966. Şimdi şey çalışıyoruz. 3,5 yapacağım.
Ben de görmüyorum.
Nasıl oldu destekler?
Şeye bak. Gördün mü?
Çok güzel. Tam oturdu. Hı, şöyleyken nasıl? Oo, harika. Çok güzel basıyor.
Bak şimdi bunu tam katlayacak.
Şuradan teker alır. Tam katlamaya gerek yok.
Dur bak. Hı.
Buradan teker alırlar. Tam katlamaya gerek yok.
Çıkartmaz takmaz da kolaylaştı.
Ya işte bizim tek sıkıntımız, şöyle az kaldı göstereyim. Buraların orijinalinden bir köpük parçası var. Çok pahalı. Yani çok pahalı aslında, bir köpük yani.
Bulunması zor ama.
Zor işte. Servisten gelecek. Falan filan. Bu şekilde bir çözüm ürettik. Evet ustacığım, eline sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim abi.
Güzel oldu. Bagaj döşememizi bu şekilde tamamlamış bulunmaktayız. Orijinalden daha kalın, daha sağlam bir malzemeden yaptık. Birazcık altına koyduğumuz takozlar belki ilerleyen aşamalarda, ilerleyen zamanlarda sıkıntı çıkartabilir. Ama dediğim gibi bagajın içerisinde bulunan köpükler yok. Kırılmış, kaybolmuş, atılmış. Onu da serviste istememiz lazımdı. Pahalıdır diye istemedim. Bu şekilde bir çözüm ürettik. Altına takoz yaptık. Stepman'in üzerine atlasın diye, üstüne yük binmesin, esnemesin, kırılmasın diye. Takozlar belki biraz sıkıntılı duruyor olabilir ama yani çok bir problem teşkil edeceğini düşünmüyorum. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz. Ha, bu arada bagaj döşemesinin orijinali 2000 TL'ydi. Biz de 2500 TL'ye mal ettik. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.